Tabii ki bunun cevabı evet. Özellikle kararlı danışanlarımız bizim en çok mutlu olduğumuz danışanlarımız. Çünkü çok mükemmel sonuçlar alıyoruz. Özellikle bölgesel incelme konusunda diyetisyenimizle birlikte takviye ettiğimizde mükemmel sonuçlar alıyoruz. Tabii ki var. Erkek müşterilerimizle alakalı sosyal medya ortamlarımızda da erkek uzmanlarımızın gerekli açıklamalarını da görebilirsiniz. Bu soruya öncelikle hangi bölgeden ziyade hangi uygulamayı tercih etmemiz gerektiği önemlidir. Özellikle zamanı olmayan danışanlarımız tek seanslık uygulamalara girebilmekte, zamanı bol olan danışanlarımız ise bir kür halinde girebileceği uygulamalarımız mevcut. İki ana cihazdan bahsedebilirim. İki ana cihazdan birincisi VelaShape 3 uygulaması. VelaShape 3 uygulaması gün aşırı olarak 10 seanslık bir kür halinde girilen ve her uygulamaya girdiğimizde anlık sonuç alabildiğimiz bir cihaz. Özellikle Eskişehir'de bu noktada tektir bu cihazımız. Bunun haricinde soğuk lipoliz cihazımız var. Yağları -10 derecede dondurup kristalize hale getirdiğimiz bir uygulama tek seanslık bir uygulamadır ve 6 aydan önce girilmesi sağlık yönünden çok mantıklı değildir. Bu iki uygulamanın ikisinde de mükemmel sonuçlar alabiliyoruz. Bu konuda dikkat edilmesi gereken en önemli şey uygulamaya girdikten sonra kapının dışında neler yaptığınız. Çünkü kapının dışında yaptığımız her aktivite buradaki alacağımız sonucu etkiler. Bunun için de diyetisyen kontrolünde bir beslenme programı hazırlanarak kapıdan çıktığınızda da sizi sizle bırakmıyoruz. Tabii ki önlemlerimizi arttırdık ancak Covid-19 öncesinde zaten bu önlemlerin hepsini alıyorduk. Sadece bunu sizin de içinizi rahatlatması açısından maksimum miktara çıkardık. Tabii ki reklamlarda gördüğünüz üzere erkeklere erkek personelimiz, bayanlara bayan personelimiz girdiği gibi aynı zamanda çift olarak gelip kampanyalarımızdan faydalanabilirsiniz. Adından da anlayacağımız gibi ameliyatsız yüz germe mevcutta hiçbir kesi ve ameliyat izi olmadan iğnesiz bir şekilde vücudunuzun kendi tamir mekanizmasını kullanarak cildinizin gençleşmesini sağlayan bir uygulamadır. Bilinen adıyla microblading yani 3 boyutlu kaş tasarımı Nilüfer Hanım'ın da ilk uzmanlık alanı olan konulardan bir tanesidir. Bu kaş tasarımını sizin kıl tipinize ve kıl renginize uygun olarak tasarlıyor, yüz yapınızın mükemmel hale gelmesini sağlıyoruz.
Bunun için mevcutta iki yöntemimiz var. Bunlardan ilki ultrasonik ses dalgalarını kullanarak mevcuttaki yağ doku hücrelerini uyararak gerilmesini sağlıyoruz. İkinci yöntem ise VelaShape 3 adını verdiğimiz yöntemle mevcuttaki kolajenlerinizin üretiminin fazlalaşmasını ve böylelikle de vücudunuzun gerginliğe kavuşmasını sağlıyoruz. Cilt bakımı konusu en çok dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesidir. Birçok yerde maalesef olumsuz örneklerini görüyoruz. Birkaç peeling veya buna benzer işlemlerle sadece yarım saatlik bir uygulamayla bitebiliyor. Ama bizim burada uyguladığımız metotta 1,5 saatlik bir uygulamayla teknolojiyi kullanarak cildinizin gerçekten nefes aldığınızı hissetmenizi sağlıyoruz. Bu konu en çok dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi. Bunun en büyük nedeni ise eski tip cihazlarda esmer tenlerde uygulama yapılamaz olması. Bunun yanında eski tip cihazlarda acılı işlemler olması ve handikaplarının yüksek olması. Bu handikaplar nedir dersek? Birincisi, lazer epilasyon uygulaması sonrasında güneşe çıkılması belli bir süre istenmez ki güneş lekeleri oluşturabilir. İkincisi de uygulama yapılan bölgede su değmemesi en önemli noktalardan bir tanesidir. Bunların handikaplarından kurtulmuş yeni nesil cihazlarla her ten tipine, her kıl köküne ve konforlu bir şekilde uygulanabilecek metotların geliştiğini biliyoruz. Ve bunlar da salonumuzda mevcut. Bu konuda en çok dikkat edilmesi gereken şey şu. Erkeklere erkeklerin yüz ifadesine göre, kadınlara da kadınların yüz ifadesine göre kaş tasarımı yapılması gerekir. Özellikle Nilüfer Hanım'ın ilk uzmanlık konularından bir tanesi de kaş tasarımı demiştik. Bu noktada özellikle erkeklere kendi yüz ifadesine uygun, kadınlara da kendi yüz ifadesine uygun kaş tasarımları yapıyoruz.